altı Şubat depremlerinden en fazla etkilenen şehirlerden biri de her iki depreminde merkez üssü olan Kahramanmaraş'tı. Şehrin hem merkezinde hem de ilçelerinde yıkımın boyutu büyüktü. Maraşlılar canlarını yitirdi, evlerini, iş yerlerini kaybetti. Deprem tarihi binalara da zarar verdi. Bugün ise şehir büyük bir şantiye alanını andırıyor. Şu anda arkamda kentin sesinin üstüne bir de inşaatların, dozerlerin sesi ekleniyor farkındaysanız. Kahramanmaraş şu anda yeniden yapılanmaya ve yeniden ayağa kalkmaya çalışıyor. Fakat sanmayın ki Kahramanmaraş tamamen bitti. Kahramanmaraş'ın güzellikleri duruyor. O güzellikleri size hem tarihi hem doğal güzelliklerini bu bölümde sergilemeye başlıyoruz. Haydi Kahramanmaraş gezimiz başlıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi cesaretleriyle kahramanlaşmış kişilerle dolu. Onlardan bir tanesi kabrinin önünde bulunduğumuz Sütçü İmam. Peki Maraşlı Sütçü İmam kim? Fransız işgalinde Maraş'ta bir grup kadın hamamdan çıkarlar ve bu kadınları gören Fransız askerleri kadınların başını açmaya yeltenir. Bu durumu gören Sütçü İmam da ilk kurşunu Fransız askerlerine sıkarak bir kahramanlık hikayesinin başlangıcını yazar. İşte Sütçü İmam'ın bu kurşunu sayesinde önce Maraş Kahramanmaraş olur, sonra Antep Gaziantep olur, sonra Urfa'da Şanlıurfa olur ve Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı Sütçü İmam gibi kahramanlar sayesinde kazanır. Sütçü İmam'ın kabrini ziyaret ettikten sonra Kahramanmaraş'ın en önemli tarihi ve turistik yerlerinden biri olan Afşin'deki Eshab-ı Kehf Külliyesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Buraya üzerinde on bir tünel bulunan Kahramanmaraş Göksun Kayseri yolu üzerinden gidiliyor. Necip Fazıl Kısakürek Tüneli'nden geçtik şimdi. Hemen buna da bakalım. Sezai Karakoç Tüneli'ne giriyoruz. bin dört yüz on dört metre uzunluğunda. Bu yolun adı Edebiyat Yolu. Buraya Türk Edebiyatı için kıymetli şairlerden on bir tanesinin ismi verilmiş bu tünellere. Tünel veya viyadük diye geçerken bunlara bir anlam katmak, kendi adıma söylemek gerekirse güzel olmuş.
Şimdiki girdiğimiz tünelin adı Nuri Pakdil. dört bin otuz dört metre uzunluğunda bir tünele daha girdik. iki bin yirmi yılında açılan bu tüneller Kahramanmaraş'la Göksun arasındaki yolu yaklaşık olarak on altı kilometre azaltmış. seksen dakika süren yolu, ortalamada seksen dakika süren yolu kırk bir dakikaya indiriyor. Bu dönemdeki en ama en kıymetli şey herkes için zaman. Kahramanmaraş'tan Ankara'ya gitmek isteyen Kahramanmaraşlar genelde Adana üzerinden bir tercihte bulunuyorlarmış. Şimdi bu köprüler, tüneller ve viyadükler yapıldıktan sonra artık Adana üzerinden değil, Kayseri üstünden Kahramanmaraşlılar Ankara'ya gidiyorlarmış. Keza yolları daha kısalttığı için, daha konforlu bir yol olduğu için. Kahramanmaraş Afşin'deyiz, Eshab-ı Kehf'teyiz. Arkamda gördüğünüz yer bir han. O zaman İpek yoluna hizmet eden bir han. Kim yaptırmış? Alaaddin Keykubat yaptırmış döneminde bunu. Şu arkamda gördüğünüz yapıda Anadolu Selçuklularından kalma bir medrese. Sonrasında da Dulkadiroğulları buraya bir ekleme yapmış. Bir de arka tarafta Kanuni Sultan Süleyman tarafından yapılan bir yapı var. Hemen onun önünde de bir de bir kilise var. Bu kilise bir mağaranın önüne yapılmış. Sonrasında da camiye dönüştürülmüş. Tam bin yıldır bizlere hizmet eden bir cami. İçeride de bir mağara var. Bu mağarada Yedi Uyurların mağarası. Yedi Uyurların mağarası mı? Şimdi oraya gidelim. Orada detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Buyurun. İşte Kanuni Sultan Süleyman'ın yaptırdığı Paşa Çardağı ama cami bu tarafta. Mağarada içeride. Heyecanlandım. Burası bin altı yüz yıllık bir eser. Ayasofya'yı yapanlar o dönem buraya gönderilmişler ve bu yapıyı yapması için görevlendirilmişler. Mihrapta bin altı yüz yıllık kiliseden kalma vaftiz taşı var. Sonrasında da Selçuklular devam etmiş bu yapıya. Ama bu mermer yapı bin altı yüz yıllık. Bu yapının enerjisi de çok güzel ama en en kıymetli yeri olan mağaraya geçelim.
Şu anda Yedi Uyurlar Mağarası'nın önündeyim. Burası dünyada birçok Yedi Uyurlar Mağarası olmasına rağmen UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'ne girmiş bir mağara. Yani UNESCO da buranın o Yedi Uyurlar Mağarası olduğuna inanmış ve bunun üstünde çalışmalar yapıyor şu anda. Yaklaşık bin dokuz yüz yıl önce Allah'a inanan altı insan bu sistemden kaçıyorlar ve idam edilme kararı çıkmasına rağmen bir çobanı buluyorlar. Çoban onları köpeğiyle beraber bu mağaraya getiriyor. Benim bildiğim bir mağara var, gelin burada saklanabiliriz diyor. Çoban da onların inandığı Allah'a inandığını söylüyor ve onlarla beraber bu mağaraya giriyor ve uyuyakalıyorlar. Tam üç yüz dokuz yıl sonra uyanıyorlar. Yani o görecekleri zulmü görmeden üç yüz dokuz yıl sonra bu mağaranın içinde uyanıyorlar. Şu anda ziyarete açık. Gelen herkes buraya kadar görebiliyor. Ama biz biraz daha içine girip size içeriği gösterelim. Bugüne kadar sizler için girip gördüğüm yerlerde taşlar böyle şöyle oluyor. Biraz daha keskin köşeli. Kullanılmış taşlar burada gördüğünüz gibi keskin köşeler gitmiş oluyor. Yani sanki burada çok vakit geçirilmiş gibi hiçbir keskin köşe olmayan bir mermer. Burada da uyumuşlar gibi adeta. Ama diğer taşların hepsi keskin. Yedi Uyurlar Mağarası. Hikayesiyle büyüleyici. Gördüğünüzde, içeri girdiğinizde çok güzel bir enerjisi var. Nerede? Kahramanmaraş Afşin'de. Nerede? Alp Kırşan'la Bir Yolculuk Hikayesinde. Yedi Uyurlar. Kolay gelsin öncelikle.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ee, Kahramanmaraş'ın neden dondurmasını mutlaka yememiz lazım? Ne özelliği var?
Sütünden kaynaklı yüzde yüz keçi sütü, kıvamından kaynaklı.
Geliyor bak, geliyor. Tadam! İşte bu. Kendisi bu. Kahramanmaraş dondurması. Mutlaka geldiğinizde sütünden, dövmesinden, kesmesinden mutlaka yemeden
Gitmeyiniz.
gitmeyiniz. Biz de rica etsek acaba Şahin Bey bize de verir mi? Bayılıyorum, bayılıyorum. Bu işlere bayılıyorum. <laughs> Heh, güzel. Şahin Bey, dondurma alabilir miyim rica etsem?
Çok teşekkür ederim. Çok lezzetliymiş, çok güzel.
Afiyet olsun. Siz de yoğurduk.
Kahramanmaraş'a geldiğinizde bu dondurmadan geldim, tamam artık ver. Fıstığı da ban Fıstığı da bandırdığına göre artık aldık. Allah, Allah, güzelliğe bak. Şahin Bey teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim. Afiyet olsun.
Müthiş, müthiş. Kahramanmaraş'ta çok güzel ve çok özel bir yerdeyiz. Şu anda Ceyhan Nehri üzerinde Menzelet Barajı'nın oluşturduğu Menzelet Gölü var arka tarafımda. Hazreti Ali'nin bir dönemde buraya uğradığı söylendiği için burada üstünde bulunduğumuz kayalığa da Ali Kayası deniyor. Ali Kayası'nda bir cam teras var, yaklaşık Menzelet Barajı'nın suyundan iki yüz kırk metre yukarıda. Bu da bize muhteşem bir görsel veriyor. Döndüğümüz zaman bu tarafta böyle hani Amerikan Cowboy filmlerinde olan o taşlar, o görsel falan var. Tam karşıda muhteşem bir görsel. Ama Kahramanmaraş'ta mıyız, Mars'ta mıyız belli değil. Nereden çıkardın şimdi Mars'ı ay demeyin. Çünkü Menzelet Gölü'nün suları çekildiğinde ortaya çıkan bir sahil var. Bu sahile bu NASA getirip koysa bir tane aletini çekse burası da Mars dese hepimiz yeriz. Yani inanılmaz bir yerdeyiz. Olur da Kahramanmaraş'a gelirseniz burayı görmeden ayrılmayın demekte fayda görüyorum. Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası başta sümbül ve salep olmak üzere birçok endemik bitkiye ev sahipliği yapıyor. Ama yaylaya asıl dokusunu veren köknar, sedir, meşe ve ardıç ağaçlarından oluşan ormanları. Başkonuş Yaylası'nda şu anda ekoturizm yolu var. Bu yolu takip ederek biz seyir terasına gidiyoruz. Bu taraflara geldiğinizde bu yolları mutlaka tırmanmalısınız. Bu oksijeni almalısınız. Derin derin içinize nefes çekmelisiniz. Muhteşem bir havası var olduğumuz yerin. Başkonuş Yaylası'ndan yukarı doğru zirveye çıktık. Seyir terasına çıktık. Burası seyir terası. Mükemmel oksijen kalitesiyle zirvedeyiz ve Kahramanmaraş'ı buradan görebiliyoruz. Bak şuradan başlıyor, sonrasında o taraflara doğru gidiyor. Çok güzel bir yerdeyiz. Muhteşem bir havası var.
Şimdi biraz hastayım. Kahramanmaraş'ta bulunduğumuz bölgede hasta olduğumu duyanlar dediler ki yılan otu topla. Tırşık çorbası yapacağız dediler. Tırşık çorbası. Diyorlar ki bunu içtin mi hiçbir şeyin kalmaz. Başkonuş Yaylası'nda bunu bulmak kolay fakat mevsim itibariyle kolay. Bir de buna buralarda Andır'ın doktoru diyorlar. Andır'ın ilçesinin doktoru buymuş. Burada doktor yokmuş. Bu ot varmış. Ne zaman içeceğim ben bunu?
Ne zaman içeceğiniz? on dakika sonra hazırdır.
on dakika daha mı karıştıracağım?
Evet.
Şöyle alalım. Bu fırsatı kaçırmayalım. Bu nedir böyle ya? Bu gerçekten vitamin deposu. Çok sağlıklı bir şey. Kahramanmaraş'a geldiğinizde tırşık çorbasını eğer sezonunda yakalarsanız içmeden ayrılmayın. Çünkü gerçekten daha pişerken kokusundan, ağzınıza götürdüğünüz anından dolu dolu sağlık akıyor tırşık çorbasından.
Sizin atınızın adı Curcuna. Curcuna çok e, ismi Curcuna böyle hareketli bir isim olsa da çok sakin bir at.
Curcuna.
Safkan Arap atları bunlar. Benim atımın adı da Aşkar. Battal Gazi'nin atının ismi. Bunu Doru deniyor renk olarak. Sizinkine al deniyor.
Hani Kahramanmaraş'ı böyle hayal etmemiştik. Biz nereye geldik? Biz neredeyiz? Biz nasıl bir güzelliğin ortasındayız?
Yüzyıllar boyu insanlar buraya şifa bulmaya gelmişler.
Buyurun.
Yani Osmanlı İmparatorluğu'ndan itibaren neredeyse göğüs yolu, solunum yolu hastalıkları gelmiş burada şifa bulup geri gitmişler.
Rakım kaç?
Şu an bin üç yüz elli Başkonuş, bin beş yüz metrede Sersem Yaylası'ndayız.
Ya.
Üç burada muhteşem ağaç var. Sedir, göknar ve ardıç. Akdeniz'in direkt denizin nemli havası olduğu gibi bu yaylanın içerisinde doluşuyor. Bakın sersemletmekten ismi Sersem Yaylası oluyor. İnsanlar oksijen miktarından sersemliyor zaten. Doğru hava, doğru oksijenle bir araya geldiğinde zaten doktor görevini, aynı içtiğiniz tirşik çorbası gibi havasıyla solunum yolu hastalıklarına şifa buluyorsunuz. Kahramanmaraş'ın termaliyle vücuttaki birçok hastalığa e, şifa oluyorsunuz. Aslında insanlar Kahramanmaraş'a gelip check-up'a girebilir. Buradan sonra sağlıklı yaşayabilirler.
Hmm.
Geldik, gördük, gezdik yetmez. Bir de bu yukarılara, yaylalara çıkacağız. Gelmeden önce check-up, geldikten sonra check-up yaparsanız ne demek istediğimizi anlayacaksınız.
Kesinlikle.